Kaş, Kumluca, Demre, Alanya ve Fethiye gibi bölgelerde turizm esnafı adeta ayakta kalma mücadelesi vermektedir. Ekonomik krizle ve savaşlarla zaten zorlanan sektör 7464 sayılı kanunla birlikte yeni bir darbe daha aldı. Villa turizmi yapan işletmeler yaz sezonunda hizmet veremediği için hem kendileri hem de 40'a yakın alt sektör esnafı da büyük ölçüde mağdur oldu. Turizm Bakanlığı'nın bu kanun çıkmadan önce işletmelere kapatılmayacakları ile ilgili verdiği sözlere rağmen bugüne kadar kanunda herhangi bir değişiklik yapılmaması ve çözüm için bir adım atılmaması sadece işletmeleri değil, bölge halkının tamamını olumsuz etkilemektedir. Çözüm yolu olarak yıllardır süregelen imar sorunlarını bahane etmek de hiç de adil bir yaklaşım değildir. Turizm Bakanlığı'ndan geçtiğimiz yıl süresi uzatılarak çalışma imkanı verilen geçici turizm amaçlı izin belgelerinin bu sezonda yeniden uzatılarak